Ramazan Bayramı'nda internet ortamında buluşan siyasi parti kurmayları Kurban Bayramı'nda da yine sosyal mesafeye uyarak uzaktan bayramlaştı. Gündemin ilk sırasındaysa Ayasofya vardı.
Merhabalar efendim. Yine bir bayram, yine bir aradayız.
İkinci gün geleneği yaşatıldı. Partiler arası bayramlaşmalar için kurmaylar bir araya geldi.
Zoom üzerinden bayramlaşacağımız aklımızın ucundan bile geçmezdi. Umarım bir daha böyle bir bayramlaşma yapmak zorunda kalmayız.
Adana Demirspor çıksaydı Süper Lig'e Cezayir'imiz böyle çifte <laughs> kutlama cezayesi olacaktı ama nasip olmadı. İnşallah gelecek sene başaracağız.
İlk kez Ramazan Bayramı'nda internet ortamında buluşmuştu kurmaylar. Salgın hastalık nedeniyle yine aynı yöntem izlendi. Ayasofya öncelikli gündemdi.
Çifte bayram yaşadık. Buruk da olsak Ayasofya konusunda yaşanan gelişmeler gerçekten gönlümüzü ferahlattı.
AK Parti HDP ile MHP ise hem HDP hem de İyi Parti ile bu bayramda da bayramlaşmadı. Meral Akşener ise karantinada olduğu için açılışına gidemediği Ayasofya'yı ziyaret etti.
Anadolu'nun kapılarını açan Alparslan Han'a, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet Han'a, İstanbul'u Ayasofya'yı özgürleştiren Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına dua ettik.